Hadi bakalım ne çıkacak içinden.
<laughs> Salatalık da gelmiş olabilir.
Patlıcan da geliyor değil mi?
Harun internetten gözlük almış ve genelde internet alışverişlerinde Instagram'dan aldın değil mi?
Ya hiç öyle bir şey yapmam çok fazla.
E, çok fazla yapmaz çünkü yaptığında genelde dolandırılıyor.
Nadir.
<laughs>
Yo, ne zaman dolandırıldım?
Aşkım çok kaliteli bir gömlek almıştım ve pazar gömleği göndermişlerdi ya.
Hmm.
Çok kötüydü.
Çok bir şey. O eskiden mi? Değil ki.
Aa, bunu çok güzel paketlemişler baksana.
Bu benim değil ki.
Aa.
Bu senin.
Aşkım değil. <laughs> E, tabii ki de ben aldığım için dolandırılmadım ve çok güzel paketlenmiş bir halde geldi.
Evet.
Hediye koymuşlar. Şuna bak. Uzun zamandır e, katı şampuan kullanıyorum ve o geldi. Deneyimlerimi de eklerim.
Hediyesini açıyoruz. Ciklet gönderiyor.
Senin gözlüğün diye çok heveslenmiştim. Şey bu saç kremi. E, saç kremi de katı formda. Nasıl kullanıyorum acaba? Bunun ne olduğunu tahmin ediyorum ama. Beni çok mutlu edecek bir şey.
Kırılabilir diyor.
Bu da çok güzel paketlenmiş. Doğru tahmin ettiysem doğal taş. Evet. Gerçek ince bir bilekliğim oldu. Her şey büyük gelir ya bileğime. Büyük gelmedi. Çok mutluyum.
Bu da güzel.
Bu da şey, e, akik miydi? Takması sünnet olan bir e, taş. Hangi taşı istediğimi sorduklarında ben bu sıralar çok gerginim <laughs> demiştim.
Burada bana ekmek yokmuş. Ben gidiyorum.
<laughs> Ve e, bunu yollamışlar. Görünüşü de güzel. Böyle şey, e, tılsımlı bir kolyeye benziyor. Neyse ben bunu size sonra gösteririm. Teşekkür ederim.
Anne.
Göster kızım, hangisini gösteriyorsun? Bu.
Kargo teslim edildi gözüküyor bana. Ne o yan bıraklar.